Bana bak, bana bak.
Yağmur yağsa bir güneş bir sefer.
Evet, şu an Rızambek denen mevkimizde Profesör Doktor Sait Çeleş hocamız eski günlerini yad etmektedir. Tırpanla ot biçiyor.
Yavaş. Yavaş tırpanı kırarsın. Burası mi?
Şu olduğum yerde şey mi? Bacanağım mı? Fahri'nin herhalde ki burası.
Yok, Fahri'nin çiftliğinin dibi.
He, tumun değil mi? He.
Osman beni ırgat eder misin?
Bak bakalım bir hocam çekmiş mi?
Ulan.
Sen herkes ırgat eder hocam.
He.
Ama nefes nefese kaldı.
Yok.
Yok. Alışır. Yalnız benim tırpanı iyi. Bak bakayım bir
Ya bir
Sen şey değil.
çekmiş mi?
durmadınız ki bir dakika olsun arkadaş ya.
Bak bakayım çekmiş mi? Bunun ucunu niye şey yaptın ha?
Ya şey geldi.
Şey gelmesin diye. Yok, kendi şey yapıyor. Kendi yani.
Evet. Sadrettin Zengin'in etlikleri. Kombineye verecek bunlar artık hangi kasap kesecek, nasıl kesecek onu da ben düşünüyorum yani artık ha.
Bunları nasıl keseceğiz?
<laughs> Her kasabın gücü yetmez bu kuzuları kesmeye.
En iyi tırpan biçen dayımdı. Dayım benim biçmem beğenir.
İyi biçiyorsun evet. Bir bak bakalım bir çekilmiş mi hocam? Videonu çekmiş mi?
He.